Merhabalar, ismim Atakan Hamoglu. Doka Karavan'ın yöneticisiyim.
Nereden geliyorsunuz?
Çorum'dan geliyoruz. Firmamız Çorum'da.
Çorum'da böyle karavan üretenler olması sevindirici.
Evet, evet, teşekkür ederiz.
Biz Çorum'u leblebisiyle biliyoruz ve dünyanın merkezi olarak.
Evet, leblebisi de meşhur. Aynen.
<laughs>
Aynı zamanda sanayimiz de çok gelişmiş durumda. VIP araçlar olsun, karavanlar olsun, artık onlar da Çorum'da çok güzel modeller çıkıyor.
Hemen ürün hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Aracımız 17 metreküp Ducato. İçerisinden başlayalım isterseniz.
Evet, başlayalım.
Buyurun.
İçeriye giriyoruz arkadaşlar. Gayet geniş. Ben az önce gezdim. Kafamızı falan vurmuyoruz. Bayağı yüksekliği de var.
Evet, 17 metreküp olduğu için gayet yüksek bir araç. Aracımız banyo tuvaletini arka konuma konumlandırdık. Her araçtan farklı olarak. Bu aracın içinde çok ferah bir alan sağlıyor bize. Ayrıyetten banyonun arkada olması, denizden geldiğiniz üstünüz kum. Arkadan banyonuzu yaparak tertemiz içeriye girebiliyorsunuz.
Aynı az önce ziyaretçiler de onu söylemişti. Böyle böyle düşünülmesi güzel olmuş falan diye.
Evet, ayrıyetten yatağı da arkada sabit bir yatak kullanmadık.
O detay çok önemli.
Çünkü yatak bize geceleyin lazım. Bütün gün ayağımızın altında bir yatak
Hı hı. İstemiyoruz.
ortamı daraltmasını istedik. Ve bu yatakta şöyle özel bir sürprizimiz var.
Hop.
Asansörlü bir yatağımız var.
Aa, bir dakika. Arkadaşlar iki tane yatak birden oldu değil mi? Biraz fazla var yatak.
Evet, alt taraf çekyatlarımız da yatak oluyor. Bu yatağımızın ebadı 150 santim eninde, 190 santim boyunda visko bir yatağımız var.
Anons bitti arkadaşlar. Hemen yatağı anlatmaya devam ediyoruz.
Evet. Evet, visko bir yatağımız var demiştim. Sünger yatakta yatırmıyoruz biz misafirlerimizi. Orijinal ortopedik visko ev yatağı rahatlığında bir yatakta yatırıyoruz. Çok basit bir şekilde elektrikli motorlu bir sistemle yatağımızı yukarıya kaldırıyoruz.
Böyle kalkmış oluyor. Evet, ilerleyelim.
Evet.
Yerler bu arada arkadaşlar laminat parke.
Evet, laminat parke.
<laughs> O da önemli bir detay.
Normalde burada büyük bir yemek masamız var.
Evet.
Fuarda misafirlerimiz rahat gezebilsin diye dışarıya aldık. Buradaki çekyatımız da çok kolay bir şekilde yatağa dönüştürülebiliyor. Tekerlekli bir sistem kullandık.
Hop, tık açıldı.
Çekiyorsunuz. Sırtı da düşüyor. Minderi oradan alıp bir yere takmanıza gerek kalmıyor. Bu tarafı da çekerekten iki kişilik bir yatak da burada oluyor.
İşte size bir yatak daha.
140 santim eninde, 180 santim boyunda büyük bir yatak daha ortaya çıkmış oluyor.
Mutfakta yakında zaten genellikle buraya kullanıyorlar.
Evet.
Sizinki gerçekten yüksek.
Dolaplar molaplar da gayet güzel yapmış. Yanlardakiler dolap galiba değil mi?
Evet, bunlar dolap. Yatakla birlikte aşağı iniyorlar. Burada gizli kulbumuz var. Ürünlerimizin hepsi birinci sınıf.
Tık tıkla.
Hafele menteşeler kullanıyoruz.
Yavaşça kapanıyor. Bu da önemli.
Kendi yavaşça kapanıyor.
Videolarda söylüyorlardı mesela YouTube'da <laughs> incelemelerinde.
Evet ve yani kitlemeli sistem olduğu için yolculuk halinde de açılmıyor.
Açılmıyor, evet.
Araçta kullandığımız ledler bile birinci sınıf. Nokta nokta şeklinde görmezsiniz. Camlarımız ithal berhimi. İstenirse yerli de kullanabiliyoruz.
O plaseli
Kendinden sineklikli, güneşlikli bir şekilde.
iki tane var bir de üstelik. Bir de değil arkadaşlar.
Evet. Aynen.
Evet. Sonra dolabımız var. Meşhur.
Burada buzdolabımız var.
Olmazsa olmaz.
160 litre. Altında buzluğumuz var.
O buzluk kısmı var.
Evet.
Güzel.
Burada 3 ocağımız var.
3 ocak. O level atlamışsınız. Herkes 2 <laughs> koyarken siz 3'ü.
Evet. Burada fırınımız var.
Güzel. Fırın da bayağı büyük.
Evet, fırınımız da büyük.
Alt kısmında da ne var?
Alt tarafta çekmecemiz var.
Çekmece var.
Burada dolabımız var, tüpümüz var.
Güzel. Burada da lavabo var. Açılıyor galiba.
Evet, burada da lavabomuz var.
Tık diye açılıyor. Gayet güzel. Burada da raflar var. Ivır zıvır kavanozları koyabiliyorsunuz.
Evet, aynen o şekilde.
Şu nedir?
Bu merdivenle üstteki yatağa çıkmak için kullanıyoruz.
Ha, o yüzden. Hemen inelim.
Evet. Burada sky window'umuz var. Seyir camımız. Bunun da yine güneşliği var.
Güzel.
Koltuklarımız dönebiliyor.
Dönebiliyor olması büyük avantaj sağlıyor. Hem hacim olarak yer kaplamayı engelliyor.
Evet. Burada tezgahı daha büyütebiliyoruz.
Güzel. Bu araç için teknik bilgilerden verecek olursak neler gerekiyor? Herhangi bir belge, sertifika bir şey gerekiyor mu? Muayenesi falan gibi.
Araçları aldı, yani bize ürettirdiğiniz zaman biz karavana dönüştürüyoruz. Bütün işlemlerinizi biz yapıyoruz.
Ha, aracı getiriyor müşteri, siz karavana mı dönüştürüyorsunuz?
Evet. Biz daha çok onu tercih ediyoruz. Müşterimiz aracı getiriyor. Biz karavan haline dönüştürüyoruz. Biz iç dizaynını yapıyoruz yani. Burada daha büyük dolaplarımız var.
Güzel.
Buradaki kontrol panelimizde aracın temiz su deposunun doluluğu, gri su deposunun doluluğu, şu anda suyumuz olmadığını gösteriyor. Buradan tahliye yapabiliyoruz düğmeye basaraktan.
Birçok şey LED ekrana aktarılmış durumda.
Burada akü doluluğumuzu görebiliyoruz.
Tavanda güneş enerjisi paneli var mı?
Güneş panellerimiz, evet güneş panellerimiz var.
Onu söyleyelim.
Şu anda gölgelik, yani kapalı bir alanda olduğumuz için şarj yapmadığını gösteriyor. Burada aydınlatma menümüz var. Dimmer sistemi var. Işıkları kısıp açabiliyoruz. Her bölgeyi ayrı kumanda edebiliyoruz. Burada elektriklerini kapatabiliyoruz aletlerimizin.
Televizyon nerede burada göremedim.
Burada alarmlar kısmında duman dedektörü, gaz dedektörü, iç hareket sensörü, dış hareket sensörü.
Ha, eklenebiliyor.
Aracın dört tarafında dışarıda hareket sensörümüz var. Dışarıda bir hareket algılandığında tepedeki spotlarımız yanıyor. Artı dört tarafta da kamera kaydımız var.
Oo.
Ekstra da güvenlik düşünülmüş durumda.
<laughs>
Araçta televizyon isteğe bağlı olarak ilave edilebiliyor.
Evet.
Bu araçta televizyon uygulaması yapılmadı. Burada bir su damacanamız var. Elektrikli pompamız. Hem dışarıdan hem içeriden su alabilmeniz için tasarlandı. Düğmeye basıyorsunuz, içme suyunuzu doldurabiliyorsunuz. Bu koltuğun altında ayakkabılık yerimiz var.
Güzel.
Bu şekilde ayakkabımızı oraya koyabiliyoruz.
Orada da bir masamız var aynı zamanda. Bir masa daha var yani.
Bu küçük bir sehpa.
İki tane, iki masa varmış.
Evet, normalde büyük yemek masamız bu tarafta. Bu küçük bir sehpamız. Saklama ceplerimiz var yanlarda. Tavanda bir havalandırma hekimiz var.
Kaç günde bir aracı tamamlayıp teslim edebiliyorsunuz ortalama?
Bizim fabrikamıza araç girdikten sonra 2-2,5 ay civarında bir teslim süremiz oluyor.
Güzel, gayet hızlı.
Bu sürede sadece bir araç yapmıyoruz. 6 araç birden başlanıyor. Elektrikçimiz bir aracı bitiriyor, peşindeki araca giriyor. Peşindekine derken bu şekilde hızlı bir üretimimiz oluyor.
Yani karavan yapmak, almak isteyen, araç yaptırmak isteyen kendileri uğraşmanıza gerek yok. Siz bu hizmeti vermiş olursunuz özetle.
Aynen, aynen, aynen o şekilde.
Doğru mudur?
Bu arada internet adresimizden de dokakaravan.com'dan araç oluşturma sihirbazımız var. Oraya girdiğinizde tüm ürünlerin opsiyonları ve fiyat farkları gözüküyor.
Ne kadar maliyet çıkacağını görebiliyorlar anladığım kadarıyla.
Aynen. Mesela bu buzdolabı ithal bir buzdolabı. Bunun fiyat farkını görüyorsunuz. Yerli buzdolabı kullanırsam o ne kadar fiyatı var onu görebiliyorsunuz.
Şeffaflık açısından güzel.
Herkes bütçesi doğrultusunda en güzel tercihleri yapıyor. Daha sonrasında sistem bize mail atıyor. Biz de müşterimizi yönlendirerekten en güzel araca sahip olmasını sağlıyoruz.
Bir de isterseniz arka taraftan banyoyu gösterelim.
Tabii ki banyomuzu da göster.
Şimdi karavanın dış tarafındayız. Arka kısmında buraya harika bir salıncak yapmışlar. Bu da gayet inovatif olmuş. Gördük az önce. Ve şimdi o meşhur banyo ve tuvaleti size gösteriyoruz arka tarafta.
Evet. Banyo tuvaleti arka tarafa aldığımızı bahsetmiştim. Burada katlanabilir bir lavabomuz var.
Hop. Lavabo hemen oluştu.
Bataryamız bu şekilde çıkıyor. Tuvaleti kullanacağımız zaman burayı kapatıyoruz. Tuvaletimizi kullanabiliyoruz. Burada gene bir dolap yerimiz var.
Kapı kapanıyor komple, evet.
Şampuan, diş fırçası koymak için bir yerimiz var. Burada 220 elektrik alabiliyoruz. Dokunmatik aydınlatmamız var.
Artı ankastre tip bir bataryamız var. Tepe duşumuz var. El duşumuzda hortumu çok, evet, uzayabiliyor.
Duş başlığınız şahaneymiş. <laughs> Fazla yer kaplamayanın.
Dışarıda da kullanmanız için gayet uygun.
Ve saklı, evet.
Aracın bu kısmında depolama alanımız çok geniş.
Kamp için ekipmanlar.
Biz burada daha büyük bir sandalye grubu kullandık. Diğer katlamalı küçük omuz tipi sandalye koyarsanız buraya da sığdırabiliyorsunuz. Geniş bir depolama alanı da burada var. Bahsettiğiniz gibi burada da isterseniz salıncak uygulayabiliyoruz, İsterseniz hamak da uygulayabiliyoruz.
Ha, hamak doluyor. Evet, güzel, mantıklı.
Evet.
Bu şekilde.
Keyifli, güzel bir araç yaptığımızı düşünüyoruz. Müşterilerimizi internet sitemizden detaylı bilgi almaya bekliyoruz.